Arkadaşlar videomuza hoş geldiniz. Aracımız Ford Mondeo. O B D soket yerini göstereceğim. Direksiyonun altında şöyle bir kapak var. Direksiyonun tam yanında, daha doğrusu bu kapağı şu şekilde açtıktan sonra şurada bir kapak daha var. Bu kapağı da şöyle bastıktan sonra O B D soket yeri karşımızda. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Arkadaşlar videomuza hoş geldiniz. Aracımız Ford Mondeo. Polen filtresinin yerini göstereceğim. Direksiyonun altında, gaz pedalının yanında. Bunun için gaz pedalını sökmeniz lazım, polen filtresini değiştirmek için. Şurada iki tane civatası var. Ben söktüm. Bir de üstte soketi var. Şu şekilde daha sonra gaz pedalını aldıktan sonra polen filtresinin kapağı şöyle karşımıza çıkıyor. Bir burada, bir de üstünde iki tane civatası var. Onları aldıktan sonra kapağı şu şekilde alıyorsunuz. Ondan sonra polen filtresi karşınızda. İzlediğiniz için teşekkürler.